Ok Meydanı'nda kentsel dönüşüm projesi kapsamında evleri yıkılmak istenen yurttaşlar belediyenin imar planına itiraz etti.
Herkes yerinden ediliyor.
Haklarımızı istiyoruz.
Kentsel dönüşümün Okmeydanı ayağı semt halkını ayağa kaldırdı.
Evim yıkıldı mı ben aç kalırım, sokakta kalırım.
Fakir fukarayı daha da mağdur edip arsa satın alamaması için elinde gelen her türlü gayreti sarf ediyor belediyemiz.
Bunun mücadelesini sonuna kadar vereceğiz.
Usule uygun hareket edilmediğini iddia eden çok sayıda yurttaş Beyoğlu Belediyesi önünde toplandı.
Yurttaşlar belediyenin imar planına itiraz etmek üzere dilekçe verdi.
Yurttaşlar belediye binası önünde bir de basın açıklaması yaptı. Okmeydanı sakinleri adına konuşan Okmeydanı Çevre Koruma Derneği üyesi Rüstem Karakuş, belediye başkanına seslendi.
Yasaya göre bize yerlerimizin satılmasını istiyoruz ama bunu göz ardı ediyor, görmezlikten geliyor, kabul etmiyor. Bu da bizi mağdur edecek. Bunu da belediye başkanına tekrar tekrar burada duyurmak istiyoruz.
Karakuş, mahalle sakinlerinin haklarının garanti altına alınmadığını ifade etti.
Hak sahiplerinin haklarının garanti altına alınması için bir taahhütname imzalama durumu da yokken Okmeydanı halkı nasıl kaygılı olmasın?